Göbek yağların bir türlü gitmiyorsa, kilo veremiyorsan, diyet ya da spor yapıyorsan ama sonuç alamıyorsan sana çok güzel bir haberim var. Ahtapot iksirle birlikte tek seans sonrasında incelmeye başlayabilirsin. O şikayetçi olduğun göbek yağların, kol bölgesindeki yağlar, gıdı yağları ve bütün fazlalıklar ahtapot iksir sonrası gitmeye başlayacaktır. Evet, yanlış duymadın. Spor yapamıyorsun, hareket edemiyorsun ya da yıllardır o yağlar sana yapıştı kaldı. Bundan şikayetçiysen ameliyatsız ve acısız bir şekilde uygulanan ahtapot iksir yöntemiyle birlikte bölgesel olarak incelmeye başlayabilirsin. Her bölgede etkili olan ahtapot iksir yan etkisiz olup doktorumuz tarafından uygulanmaktadır ve her yaş grubuna uygulanabilmektedir. Seans sonrasında hızla incelmeye başlarsın ve beden beden küçülme etkisi görürsün. Spor yapamıyorum, hareket edemiyorum, yıllardır ne yaparsam yapayım, bu bölgesel yağlarım gitmiyor diyorsan ahtapot iksiri sana öneririm.